Aa, sizler bugün sizlerle Stickman Party oynuyoruz ya.
Arkadaşlar bugün evet, mükemmel bir oyun arkadaşlar. Bu arada bugün konuk olarak Ramoş'un yanında ben varım.
Böyle. Bal.
Ee, küçüklükten beri arkadaşız ama siz beni tanımıyordunuz.
Evet. Evet.
Bugün tanıyacaksınız. Evet, Stickman Party oyununa başlayalım o zaman.
Böyle böyle. Evet. Böyle.
Bakalım kim kazanacak?
Evet evet.
Evet, dokuz oyun olacak ve oyunları seçeyim hemen. Şöyle.
Her, her şeyi seç.
Ee, bir sürü oyun var bu arada.
Böyle.
Ee, öneririm. Güzel oyun. Yani eğer arkadaşınızla yarışma yapmak isterseniz
Böyle. Eğer böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız like atın, abone olmayı.
like atmayı unutmayın. <laughs>
Atmayanı evine girip mavi balinaya sokacağım.
Hayır hayır, burası sansür diyoruz.
Öləsiniz.
<laughs> Neyse, evet. Başka ne oyun seçelim? Bunu seçelim, bunu seçelim.
Böyle.
Ve başlıyoruz.
Lan sıçtı.
<laughs> Kazandım arkadaşlar.
Sıra verdi. Neden?
Yani beş dakika içinde öldü yani. Mükemmel şekilde yani mükemmel şekilde ne diyoruz?
Neden?
Winner winner chicken dinner.
<laughs>
Evet, hemen koşuyoruz Stickman Party oyununda. Bir kere ay yanlışlıkla yanlış oldu. <laughs> İkimiz de öldük arkadaşlar. Tia olacak büyük ihtimalle.
Evet. Lan git.
Böyle hala play again diyeyim bence. Yeniden oynayalım bu oyunu.
Evet evet.
Çünkü yani olmadı. İkimiz de yanlış anladık oyunu. Şu an Ramoş öne geçti. Ramoş öne geçti. Ama ben bunu sağladım diyecekken Ramoş yine öne geçti. Mükemmel Ramoş.
Ne oldu?
Mükemmel. Ha, kazandı.
Yeniden ya.
Neyse. Neyse üç üçüz yani. Çok büyük bir fark yok arkada.
Dın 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 dın.
Evet. Yeni oyuna başlıyoruz. Bu oyunda bu arada iyi olduğumu iddia ediyorum ama bazen de kötü olabiliyorum yani. <laughs> Mümkün oldukça mümkün oldukça sev, seviyorum yani bu oyunu ama şu Lucky Block'u alsam.
Lan sıçtın.
Şu anda vurmaya çalışıyorum Ramoş'u ve vurdum.
Neden?
Bu oyunda iyi olduğumu bel.
Neden?
Yavaş. Burada sesi kısacağım. İyi olduğumu belirtmiştim bu oyunda.
Lan tavuk.
Evet, tavuk tavukları pişirmişim. Akşama tavuk pişirmişim. <laughs> Oyunuyla sizinle beraberiz arkadaşlar.
Gel. Bel dostlar. Dostlar gelin buraya gel. Tavukçuk.
Tavukları hemen pişiriyorum. Akşama tavuk pişiriyorum. Evet, sıkıştırmıştım. Çipa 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 çip.
Çipa çip.
Azerbaycan'da öyle çağırırlar. Geldim buraya. Kıt kıt kıdak. Yumurtam sıcak. İnanmıyorsan gel de bak. Şu anda Ramoş önde. İnanmıyorum yani. Mümkün değil, böyle bir şey olamaz.
Gelin lan buraya. Sapıklar.
Tavuklar, tavukları pişirmişim. Akşama tavuk pişirmişim. <laughs>
Lan dostlar.
Tuttum.
Öne geçtim şu anda.
Ben öndeyim la.
Hayır, ben önde. Aynıyız. Aynıyız şu anda. Tavukları pişirmişim. Akşama tavuk pişirmişim. Gelin bakayım buraya.
Evet ve
Aynı aynı bitti arkadaşlar. T olduk yani.
N- neden içimizde winner olduk?
Bilmiyorum, ikimiz de kazandık.
Neden?
Çünkü aynı bitti.
Ben niye aşağıdayım? Saçmalık.
Evet, şimdi başlıyoruz. Bu oyunu bilen, yani bilenleriniz vardır. Ee, olmayabilir. Şu anda ben kazandım. Yani burada para gelince basıyoruz. Para, para gelmeyince, e, bomba gelince basmıyoruz. Mesela şimdi bombaya bastı Ramoş.
<laughs>
<laughs> Ah, yanlışlıkla ben de basacaktım. Neyse. Ya öne geçiyor mu? Geçmiyor mu? Geçmiyor. Şu anda yani mümkün değil. Ramoş'un kazanması bir mucize olmalı yani. Olabilir aslında, böyle bir mucize olabilir. Yani tabii ki de winner winner.
Neden?
Ne diyoruz? Winner winner chicken dinner. P U B G oynayanlar bu arada bunun ne demek olduğunu anlayacaktır.
Sensin.
Oyunu kazanınca öyle bir şey geliyor.
Gel lan buraya.
Winner winner chicken dinner. T N T Run'ı bilenleriniz vardır Minecraft'tan. Onun, onun gibi bir şey yani, fayans alttan siliniyor.
Neden? <laughs>
on beş altı. Ramoş biraz konuşsana. Hep ben konuşuyorum.
Neden?
Evet, bu oyunun ne olduğunu bilmiyorum.
Ben
Aa, birbirimizi turta fırlatıyoruz. Mükemmel.
Turta, turta savaşı.
Turta savaşı. Aynı anda dedik bu arada.
Turta! Sen turtalayacağım. Turta! Lan gel buraya. Gerizekalı.
Gerizekalı sensin. Tövbe tövbe.
Al lan. Gerizekalı saçma sapan.
Ne saçma sapan oyunlar yapıyoruz şu an. Çekiyoruz, onu anladım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Korkmuyorum. Gerizekalı korkmuyorum.
Ya ben yes. Bir şey kazandım.
Neden?
Ee, iki şey kazandım. Turta savaşı.
Turta, turta. Aa!
Winner, winner, chicken dinner.
Neden? Bu hile yapıyor, hile.
Hayır, hile yapmıyorum.
Hile, hile.
Arkadaşlar gözünüzün önünde gördünüz.
Kesinlikle hile. Lan bu oyuna para yatırmış. Hile, hile.
Hiçbir hile yok ya.
Hile, hile, hile.
Çabuk. Ramoş bana hile diyene kadar oyunu oyna. Lütfen. Ramoş ne yapmaya çalışıyorsun acaba?
Lan.
Çok merak ediyorum.
Dın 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 dın
Kazanıyorum yani şu anda basbaya. Ama çünkü hiçbir şey yapmıyor. Mükemmel yani. Resmen sonra da diyor hile yapıyorsun.
Lana.
Mükemmel şekilde yine şey yaptık. Hop, daha bir tane yapmamış. Bana gelmiş burada hile yapıyorsun diyor yani.
Alın sapık etler. Peseler ve gösterenler.
Aa, küfür etme.
Neden?
Öyle.
Çünkü sen eziksin.
Ezik değilim.
Ezik. Evet, pasta yaptım. Lan sapık yine istiyorsun. Lan ben yazık, ne yapayım? Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ben iki tane pizza yaptım. Kardeş bana pizza.
Ben altıncı pizzamı verdim şu anda. Ha, tabii ki de her zamanki gibi winner winner chicken dinner. Atasözüm olacak artık. Kazandım arkadaşlar.
Sen atasözüne ben.
Bu arada reklam olan yerleri keseceğim ben. yirmi bire altı ben kazanıyorum. Yani, aa, daha oyun devam mı ediyor gerçekten mi?
Evet.
Altınları topla. Hayır, benim altıma dokunma. <laughs> Ben de seninkine dokunurum ki.
Lan yürü git. Para para uğruyoruz paraları.
Evet.
Para, zengin olduk. Yahu. Lan ezik gel buraya. Ezik ezik.
Öyle mi? Ben de seninkinden olurum. Ben de seninkini olurum. Olayım mı? Hoppa.
Lan birbirimizi alabiliriz. Çok güzel. He?
Hoppa. Aldım. Sen bilirsin. Sen getir. Ama ben yine de alacağım. Olacağım ki. Olacağım ki.
Gel lan buraya. Gel sapık.
Sapık kendinsin. Benden alan sensin.
Bak ben buraya yatırırım. Yatırabilmiyorum.
Atamazsın.
Git de benim yerime git.
Winner, winner, chicken dinner.
Sen gördünüz. Gördünüz hileli.
Sen, sen de yapıyordun. Sen de yapıyordun. O da yapıyordu.
Ah, ni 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 ni.
Nah, ni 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 ni.
Neden?
Ben kazandım.
Evet. Yo.
Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Abone olun, like atın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirimleri açın.
Yo.
Bye bye.